Osmaniye tavuk pazarının durumu böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Ördekler var. Bunların hemen fiyatlarını soracağız. Şöyle bir horozumuz var. Yakalayamadılar. Arkadaşlar bundan sonra Mehmet Emmi'nin fiyat kümesini çekmeyeceğim. <laughs> Fiyatları söylemiyor. Kusura bakmayın. Ama şunun fiyatı 100 milyonmuş. Emmi bunların fiyatı ne kadar horozların?
Abi yeğenimi çek. Horozlar mı? 35 lira, 40 lira.
Horozlar 35 TL, 40 TL. Tavuklar ne kadar?
Tavuklar da 35 lira.
Tavuklar 35 TL. Horozlar 40 TL. Horozları görüyorsunuz. Şu horozdan mı 40 milyon Mehmet emmi?
Hangisi?
Ha şu.
He.
Niye bu kadar ucuz ya?
Biz de bu hafta ucuz kampanya yaptık.
Kampanya yaptın.
He.
Ha, iyiymiş. Allah bol satışlar versin Mehmet emmi. Pazarda civcivlerimiz de var arkadaşlar. Yahya abi, bunların fiyatı nedir etlik civcivlerimizin?
Efendim abi. Bunların fiyatı 15 lira.
15 lira.
Ama maşallah 1,5 kilo.
1,5 kilo. Yahya abim Osmaniye'ye de gelmiş.
Evet. Evet abi.
Hatay 4 yoldan kalkmış, Osmaniye'ye de gelmiş.
Evet.
Bunların cinsi karışık.
Bunlar köy kırımı.
Köy kırımı.
He.
Bunların fiyatı ne abi?
7,5.
7,5.
Evet.
Şurada etlik civcivimiz var.
Var 308 var.
Bunlar ne abi fiyatı?
Bunlar 7,5. Öyle diyorlar.
7,5. He.
Evet.
Playmutlar 5 lira playmutlar.
5 lira. Evet. Şöyle bak, Türkan tavukları var, köy cücüğü.
Şöyle kel, karışık.
Dişi oranı %85. He.
Boynucuklar arkadaşlar.
Türkan.
Türkan. Ördeklerimiz ne kadar abi?
Ördekler 10 lira abi.
Ördekler de 10 TL. Osmaniye Salı Pazarı'na ördek de geldi. Ne kadar abi? Ataslar.
40 lira.
Şurada hindiler.
Hindiler de var.
Hindilerimiz ne kadar Yahya abi?
Hindiler 30 lira başkan.
30 TL.
Bir aylık.
Bir aylık 30 TL. Osmaniye tavuk pazarına hindi de geldi.
Yani karışık köy cücüğü var.
Burada karışık köy civcivlerimiz var.
Evet.
Bunlar ne kadardı? 7 miydi?
8 lira bunlar.
8 TL. Köy civcivi olduğu için bunlar 8 TL. Şurada karışık horoz var.
Karışık horoz var.
Bunlar ne abi? Bu Saso'yla etlik değil mi bunlar?
Bunlar söyle tinte tavuğu.
Yani Saso'yla tintet.
Evet. Bunlar 25 lira.
25 TL arkadaş.
8.
Yahya abi teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Seni bir daha burada Osmaniye Tavuk Pazarı'nda bekliyoruz abi.
Seneye görüşürüz.
İnşallah abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Civcivlerimiz ne kadar abi fiyatı?
Yani etlik değilmiş arkadaşlar. Ligorin. Ne kadar abi tanesi? Tanesi 3 lira. Bunlar ligorin arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Burada ördeklerimiz var. Bunlar Pekin ördeği mi abi?
Pekin özü diye geçiyor.
Pekin ördeği diye geçiyor. Bunlar büyüdüğünde günlük yumurta yapar arkadaşlar. Yazlı kışlı yumurta yaparlar. Yumurtayı kesmezler. Ördeğimiz de şöyle. Bu ötmedi. Bunların fiyatı neydi abi?
7,5.
7,5 TL ördek. Abi sağ olasın. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler. Selamünaleyküm Abdullah abi. Astrolobumuzun fiyatı ne abi?
70 lira.
70 lira. Horozumuzun fiyatı köylerimizin
Köylerde 60, 55.
60, 55. Şimdi bu horozumuz ne kadar Abdullah abi?
Bu horozumuz Hint. 60 lira bu da.
Bu da 60 TL.
Evet.
Evet. Alt bölümde ne görüyorum? Sussex var. Bu Sussex ne kadar Abdullah abi?
75 lira paket.
Yanındaki Hint horozumuz.
Hint horozumuz 85.
Köy tavuğumuz da 65 milyon.
Evet.
Nereden bildim ama?
Sen bu işi biliyorsun Hasan'ım.
Öğrendik artık Abdullah abi ya.
Yani. <laughs>
Burada mavici bir horoz görüyoruz. Americano. Ne kadar bu mavici horoz abi?
80 lira diyor.
Buradaki Hintlerin fiyatı ne? 60 ile 80 arası değişiyor. Şu horozumuz ne? Şu horozumuz?
İspenç horozumuz.
İsveç horozumuz. Buna ne istiyorsun Abdullah abi? 60 TL.
50'ye de verdik. Kaç?
50'ye de verilir. Buradaki Hint horozu daha demin çektik. Burada atakslar var.
Atakslar 35.
35 TL arkadaşlar. Şurada bir tane biresse var. Bu biresse 60 TL. Burada pazarımızın gözdesi var arkadaşlar. Osmaniye tavuk pazarının gözdesi bu horoz. Rengi mengi çok güzel. Yaşı da küçük. Sağlam kan 500 milyon. Bu horozumuz çok güzel bir horoz arkadaşlar. Ben çok beğendim bu horozu. Tavuklarımız 60 TL. Şöyle şurada Hint tavuğu da var. Buruk olmuş hatta. 60 TL. Bu ne kadardı abi? 65. Bu da saso eti hem lezzetli olur, yumurtası çift sarılı olur arkadaşlar. 3 kilodan aşağı gelmez. Bu da 60 TL. Şu Hintler senin mi abi? Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hintler ne kadar abi? 120 tanesi. Tane fiyatı 120 TL arkadaşlar Hintlerimizin. Şöyle görüyorsunuz. Bunların fiyatı 120 TL.
Kolay gelsin. Burada köy horozlarımız var. Köy horozlarımız. Mustafa'nın fiyatlarını biliyorsunuz. Abi kolay gelsin. Atakslarımız ne kadar? Yumurtlar durumda. Atakslarımız 40 TL. Hayvanlar gayet sağlıklı. Tüyleri parıl parıl ediyor. Şu mavici horozumuz ne kadar abi? 50 TL. Americano mavici horoz. Başka bir yerde bulamazsınız 50 milyona. Hayvan genç, sağlıklı. Şöyle de yakından göstereyim. 50 TL. Bu köy horozlarımız ne kadardı abi? Köy tavuklarıyla horozlar 50 lira arkadaşlar. Yanlış duymadınız, 50 TL. Şöyle burada da var. Burada da bir Hint horozumuz var. Şöyle. Buna ne istiyorsun abi?
100 ile 150 arasında veririm.
100 ile 150 arasında veririm diyor arkadaşlar. Horozu görüyorsunuz. Marul kuyruk. Burada güvercinlerimiz var arkadaşlar. Gayet sağlıklı hayvanlar. Tüyleri parıl parıl ediyor. Bu güvercinlerimizin tanesi 50 TL. Yorumlarda cinslerini yazın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yeni ördeklerimiz var arkadaşlar. Ördeklerin fiyatı nedir abi? 10 TL ördekler. Pekin ördeği. Şurada bir horozumuz var. Bu horozumuz ne abi?
O paçalı kırması.
Paçalı kırması. Ne kadar abi bu?
60 lira.
60 TL. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Paçalı kırması horozumuz 60 TL. Bu Hint ne kadar abi?
O 200.
Bu Hint horozumuz da 200 TL arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi. Burada Astrolop, Ankara çaparı, Sussex civcivlerimiz var.
Makası da var.
Bunların fiyatı ne kadar abi?
8 TL.
8 TL. Burada karışık köy kırmaları, Sasu ve Sasu kırması.
Saso ve Saso kırması. Aynı.
Büyüdüklerinde gayet etli ve yumurtacı bir ırk olurlar arkadaşlar bunlar. Fiyatı nedir abi?
Aynı 8 TL bunlar. Kurk var mı kurk? Yok.
Burada ataksi arkalarımız var. Bunlar 100 günlük değil mi abi?
Efendim 3,5 aylık.
3,5 aylık ataksi arkalarımız. Yumurtlamaya yakın.
25'ten verseydim şu an bitmişti.
Bunlar ne kadar abi tanesi?
Bunlar 30 TL.
30 TL tanesi. Hayvanlar gayet sağlıklı arkadaşlar.
O paraya istedi, ben gene
Sizler de gelip Osmaniye Tavuk Pazarı'nda bu güzelliklere sahip olabilirsiniz. Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim, kolay gelsin.
Sağ olasın. Selamünaleyküm emmi, kolay gelsin, hayırlı işler.
50 lira sağ ol, Allah razı olsun.
Bu ligorinlerimiz ne kadar emmi?
25'er milyon.
25'er milyon. Bu sasu horozumuz ne kadar?
Onlar 60'ar milyon.
60'ar milyon arkadaşlar. Burada bir tavuk görüyorum. Gayet güzel bir tavuk.
O da 75.
Bu da 75 TL. Nereden baksanız 4,5-5 kilo gelir.
Baksana ya.
Arkadaşlar gelir ya bayağı. Bu horozumuz ne kadar emmi? 75. Şurada bir Hint görüyorum.
Şu büyük mü?
He.
O 150.
150 TL Hint horozu arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim.
100 sorucu, dövüş sorucu.
Emmi teşekkür ederiz. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Bugün Mahmut emminin tavuklarını çekeceğiz sizlerle.
Kuşçu dayının de, kuşçu dayının.
Burada bu tavuğumuz ne kadar?
Bu 50 lira cücelerden Çin tavuğu.
Çin tavuğu 50 TL.
Şunlar 40 lira, 45 lira.
Atakslarımız 40 ile 45 lira arası.
Dövüş horozu 100 lira.
100 TL.
Dövüş tavuğu 100 lira.
Şu cins tavuğumuz ne kadar?
100 lira.
100 TL. Burada bir horoz görüyoruz.
Evet.
Bu horozumuz ne kadar Mahmut emmi?
O 150 TL.
150 milyon.
Evet. Dövüş horozu.
Niye bu kadar ucuz ya?
Biz de bazen ucuz alıp ucuz satıyoruz kardeş.
Mahmut emmim evet, geçi koyun da alıp satıyor arkadaşlar. Bu horozumuz da 150 TL.
Bugün 3 tane oğlak getireceğim, getirmedim.
Mahmut emmi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol emmim, teşekkürler.
Allah sat pazarı versin. Selamünaleyküm dayı. Kolay gelsin. Bu horozumuza ne istiyorsun?
Ona 100 lira diyorum abi.
Bu 100 TL arkadaşlar. Küllü, tavuk tüylü derler. Hint horozu. Hayvan gayet sağlıklı ve genç.
Daha yeni yani cücük daha o.
Daha cücük. Daha bu büyüyecek. Bunun 2-3 katı olacak bu da.
Daha ötmüyor da. Daha büyük. Abi sahibi 100 liradan aşağı vermedi tanesi.
Burada tavuklarımız 100 TL arkadaşlar.
Vallahi ben gelsin de versin, biraz sonra gelir bir şey almaya gitti, ayakkabı almaya gitti.
Şöyle göstereyim. Tanesi 100 TL. Hint tavuğu. Şu beyaz horozumuz ne kadar emmi?
O pahalı biraz abi ya.
Ne kadar?
O 400 mü diyor, 500 mü diyor.
400 ile 500 arası beyaz Hint horozu arkadaşlar.
Bak şurada 150 milyon abi.
Şöyle burada Hint horozumuz var. 150 TL. 150 TL arkadaşlar. Şu ne kadar emmi?
O da 100 lira.
Bu da 100 TL. Bu da cücük horoz. Bu da 100 TL arkadaşlar. Sattın mı bunları?
Ha, bunları verdik abine.
Hayırlı uğurlu olsun.
40'ara verdik abine.
40'ar milyondan vermiş.
Ha, 45'e sattık, 40'a sonunu verdik.
Hayırlı uğurlu olsun. Burada bir tane daha Hint horozumuz var. Bunun fiyatı ise 250 TL arkadaşlar. Yanlış duymadınız. 250 TL. Gayet güzel horoz. Tüyü falan parıl parıl ediyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Osmaniye Tavuk Pazarı'nın durumu böyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bir dahaki tavuk pazarı videolarında görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.